Hangi oyunumuz var?
Nesi?
Meşhur.
Türkiye.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Yüksek sesle cevaplar bekliyoruz senden. Bilgisayarımız seni rahat duysun. Sen hazır mısın?
Çok hazırım.
Böyle olmadı. Biraz daha.
Çok ama çok hazırım.
Şimdi oldu. Öyleyse süremiz başladı.
Başlasın. Nesi meşhur Türkiye ilk soru peri bacaları. Nevşehir mi Artvin mi?
Nevşehir.
Güzel başladık, doğru cevap. Çay, Bursa mı Rize mi?
Rize.
Rize. Yine hızlı ve doğru bir cevap oldu. Kestane şekeri Kocaeli mi Bursa mı?
Bursa.
Doğru cevap. Odunpazarı evleri Eskişehir mi Muğla mı?
Muğla.
Muğla dedik. Eskişehir olacaktı. Midas Yazılıkaya Anıtı Eskişehir mi İzmir mi?
Eskişehir.
Eskişehir. Doğru cevap. Çibörek Eskişehir mi Sinop mu?
Sinop.
Sinop dedik. Eskişehir olacaktı. Köprübaşı Çileği Manisa mı İzmir mi?
Manisa.
Manisa mı acaba? Evet doğru, beş doğrumuz var. Sasalı Doğal Yaşam Parkı İzmir mi Siirt mi?
Siirt.
İzmir olacakmış. Akyaka Evleri Erzincan mı Muğla mı?
Muğla.
Evet doğru. Gemlik Zeytini Bursa mı Rize mi?
Rize.
Bursa olacaktı. Karpuz Diyarbakır mı Denizli mi?
Diyarbakır.
Diyarbakır. Doğru. Tulum peyniri Erzincan mı Diyarbakır mı?
Erzincan.
Erzincan dedik. Doğru cevap. Lara plajı Antalya mı Kastamonu mu?
Antalya.
Antalya cevabıyla birlikte süremizin sonunda toplam dokuz doğrumuz oldu. Tebrik ediyor hep birlikte.
Hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.